Hayatın bir alma verme dengesi var. Her şeyi koşulsuz aynı anda herkese vermez. Verdikleriyle aldıklarını hayat mutlaka dengeler. Dolayısıyla bu kaideye göre hayat size ortalama iki tür eşten birini verebilir. Bir, istediğimiz kişiyi istemediğimiz koşullarda verir. Yani kişiye karşı yüksek miktarda çekim duyarız ama o kişinin bolca defosu vardır. Pek çok dezavantajı o kişi beraberinde getirse de onu sevmeye devam etmemizi adeta vücudumuz, bünyemiz bize emreder. Dolayısıyla sevişerek evlenip daha sonra da mahkeme kapılarında bekleyenlerin bir kısmı aynen bu durumu yaşamıştır. İki, istemediğimiz bir kişiyi istediğimiz koşullarda verir. Kişiye karşı yüksek bir çekim hissetmemekle birlikte o kişinin çok fazla artısı vardır. Mantık evliliği yapanların motivasyonu da tam olarak budur. Eşinize kör kütük aşık olmasanız da kayıtsız da kalamazsınız. Çünkü o her gün kendini sevdirmenin yeni yollarını keşfeder, bulur ve size sunar. Siz de dediğim gibi buna kayıtsız kalamazsınız. Eğer siz biraz şanslı biriyseniz bu ikisinden birini mutlaka bulursunuz. Yani hem istediğiniz kişiyi hem de istediğiniz koşullarda bulacağınızı hayal ediyorsanız muhtemelen bir romantik komedi filmindesiniz. Araya çıkarken bana da bir popcorn alırsan sevinirim, tamam? Okey, görüşürüz.